Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Age of Empires ya. Daha yeni atıyorum ya o yüzden. Mount & Blade Warband'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fırat iyi. Bugün geçen bölüm ne yapmıştık? Unuskat Kalesi'ni almıştık sanırım. Kergitlere Barış Anlaşması mı yapsak bilmiyorum hiç. Asker toplamaya da gerek yok gibi. Ayarlar bakayım. İyi de tamam. Dur şunları da mı yapsam? Bir şey yap. Normal diyelim bunu. Bugün kimler aksam diye düşünüyorum. Bir meydan savaşı yapasım var. Ama bir dakika açayım şöyle haritayı. O kim lan? Ha, bizdenmiş o. Bizim tayfa burada. Akılacak birisi var mı? 77 kişi. İyi. Senin yasal toprağını yaparım. Şimdi acı. Oha. Ha. Şimdi. Herkes gelsin acı. Bu konumda kal. Bu konumda kal. Ya da süvariler hücum, yoksa sıçtık. Gelin acı. Abi piyadeler girin siz de. Yoksa sıçtık. Asker kaybetmemek lazım ya. Şöyle savaşlarda. Gel bakayım. Lan. Oha. Neyse fena geçirdik. Gel abi gel. Has siktir, kalkanı çarptı. Şimdi gitti mi? Yok. Ya yine gitmedi ya. Ha şimdi gitti. Helal be yeniçerilerime bak be. Aferin lan. Has siktir. Oğlum yeniçerilerimiz güçlü de. Şu kemankeşlere sahip olmak lazım. Ya gel abi ya. Ananı sik. Gel gel. Seni okla da vururum.
Al, al, al. Çıkın lan. Güm ata fena vurduk. Siktir git. Abi pardon, güler misin? Şuna vurayım. Oba yeni ata geçirdik. Oba fena vurdum yalnız. Başka var mı? Ordum fena yalnız. Hadi abi hadi. Fraps 30'da iyi. Ha 15'e iyi. Öküz Fraps. Şimdi 40 oldu. 50 oldu. 35. Hadi abi. Bu oyunda kasmıyor. Age of Empires'te de kasmıyor. Bir Minecraft yok Box'ta kasıyor. Normal Minecraft'ta da kasmıyor. Anlamıyorum ya ben. Hadi abi bitirin. Atını delik deşik ederim ha. Bir yaralımız varmış. 3 kişiymiş. Düşman hücum et. Çoluk çocukla uğraşıyoruz ya. Bundan sonra bir meydan savaşı mı yapsak? Yok ne meydan lan? Kale alırız. Asiktir. O bende. Sizde de olabilir başlar. Gel abi gel. Oğlum o adama arkadan vurabiliriz. Has ya gene ıskalık birden durdu ya gene. Lan! Kendi askerime vurdum. Headshot attım bir de. HS attım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Sevindim ben bu işe. Artık iksirimsin. Tamam. Şimdi bugün ne yapsak ki? Sauroniklere akasım var da şu kergitlerde az kalmış. Ha mesaj geldi. O zaman biz aldık değil mi? Bu toprağı kaybetmeyelim de. Ondan sonra bu bölüm şunların şehirlerinden bir tanesini alalım. Orayı savunalım. Mantıklı geliyor. 507 kişi oha. Çüş. Ne yaptı lan bunlar? Bunlar ne yaptı? Öküz mü lan bunlar? Öküz mü lan? Öf. Abi o zaman bir çılgınlık yapalım bari. Burada bir süre bekle. Yoksa sıçtık. Az siktir buraya mı geliyor? Az siktir. Alırım ya ben onları da. Boşver. Dur oğlum. Asker almak lazım. Of of, bizim İzmir sancağıydı değil mi? Yok buradakiler az. Edirne'mize bakalım be. 206 kişi. Abi buradaki bir Alayım ben bunları da. Al abi şunları. Al abi şunları. Tamam. 425 idare eder. Asker toplamak lazım gerçek. 97 asker kaldı cümlede. Ben o zaman saldırıyorum. Ya da Ahmerat Gürkuba'yı mı alalım? Neyse. Alalım abi şunu. Şehri kuşat. Duvarları saldır. Aynen. Neyse. Saldırıyı bizzat yönet. Sabah sabah çekiyorum. Oha yerler ne lan böyle? Yalnız bu şehri güzel. İlk kez kuşatıyorum Mount & Blade şeyimde. Oynadığım süreçte. Çünkü Sarranidlerle her zaman barıştık. Adamlar bize savaş açmasaydı iyi olurdu. Açtı ama. Öküzler kendileri bilir yani. Gelsinler bizim toprakları alsınlar lan yiyorsa. Ama 500 kişi fazla lan burada. Gelin abi gelin. Gelin gelin. Biz direkt dalacağız. Okçuları şuraya sokmak lazım. Okçular yani kemankeşler oluyor. Bir dakika abi şu şeyleri yerleştireyim de. Bu konumda kalın. Hadi birader. Ananı sikeyim. Ya bir arka onun o nasıl bir giriştir lan? Headshot mı attı, ne yaptı? Abi kaleye giremiyoruz yalnız. Yeniçerim öldü. Helal be kemankeş. Ananı sikeyim. Bir daha koydu. Oğlum bu kale zorlayacak. Evet be, helal be kemankeşlere bak be. Ananı sikeyim, Yeniçeri öldü. Lan ananızı avradınızı. Ben onları gelişlerine kadar öldüm lan. İpinelere bak lan sen. İpnelere bak. İpnelere. Yeniçeri bayıldı gene. Oğlum 500 kişi. Yani yapacak bir şey yok. Geber abi geber. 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 Adamı kesiyorum. Bir şey yaptı yok. Bak şunu akıllı çıktı ama öldü o da. Neyse abi. Evet. Fraps'ın anasını belli ettik. Oha. Biz oraya nasıl çıkacağız? Ayıptır sorması. Helal olsun. Şimdi abi. Buraya gelebiliyor musunuz? Yok. Nasıl siktir, adamlar fena geçiriyor. Şular bu konumda kal. Adamlar geçiriyor yalnız. Yeniçeriler gelin abi çabuk. Ben şunları halletmem lazım.
Bir dakika abi. Senin ben ananı avradını. Bir dakika. Oradan çıkış yok mu? Hassiktir. Hadi lan askerlerim, alırız lan bu savaşı. Kaleyi savunmak ölüm olacak, ben biliyorum. Ben şu çatıdakileri indireceğim. Bir dakika, bir dakika. Siz gidin. Siz gidin. Tamam. Bir daha çıkmasın da. Aa, şimdi ne oldu? Birader. Birader ne oldu? Ananı is. Pardon, pardon. Kaçabiliyor muyuz buraya? Kaçabiliyoruz. Gelin lan adamsınız. İbneler. Buradan köprü yapmışlar. Oba, coşuyoruz. Ananı sikeyim, gene düştü. Neyse ya, ben şunları öldürüp geleyim. Aldığınızı. Neyse ben kaçtım. Ha siktir. Ananı Abi 16 zarar nedir lan? Abi bu ne? Bizimkiler nasıl öldürüyor maşallah. Sürü mübarek. Beni de takmıyorlar ha. Abi bir dakika. Yalnız kalkan giderse sıçtık ya. Oha! Ananı sikeyim. Kalkan gidiyor. Abi ben niye buraya geldim? Bir dakika birader. Siktir. Kaç abi ya, kaç ya. Bizimkiler halleder ya. Kalkan gidici zaten ya. Ne yapıyorsun Engincan ya? Ne yapıyorsun Engin ya? Oh be, bizim yeniçerilerimiz var. Sallıyor kemankeşlerimiz oradan. Müthiş oğlum ya. Biz niye geride durmuyoruz ya? Allah aşkına ya. Ah şunu al bakayım. Oh. Yeni düşman kuvvetleri geldi. O kuvvetler bizi paramparça ediyor ama. Oo, karşıdakileri yok mu ettiniz lan? Adamsınız lan siz. Yemin ediyorum. Mübarek elliler be. Vallahi mübarek elliler. Of nasıl yok. Helal olsun. Ben de gömersem. Sallıyorum da birisine gelecek inşallah. Oraya mı takılıyor lan? Yok abi gitmiyor. Adamsınız lan. Adamsınız lan. Alacağız lan bu kaleyi. Ben şuradan sallayayım da asker kaybetsin ya.
İyi taktiği öğrendim. Headshot attım. 313 zarar verdim. Çüş ne kadar hayvan. Utanmazım bak bir daha verdim. Utanmasam bir tane daha HS atacağım. Aha utanmam yok ki gene attım bak HS. Ah gene attım. Yeniçeri bayılttılar. Siz birader. Okçuluk güzel abi. Okçuluk güzel. Oh 468 olmuş tecrübemiz. Atamadan ölürsün öyle. Asiktir. Bayağı ok var işte. Balkanların fethinde 30 tane falan veriyor lan. O nasıl bir şeydir oğlum? 300 tane veriyor oğlum bu. Bir de fena atıyoruz. Yeee kazandık vallahi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir bölüm daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkesin izlediği için teşekkür ederim. Ana bu kalmış. Neyse onu da hallederim ben. Zamanım kalmadı. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere. Kapanacak. Allah cezanı versin.